Dolaptaki olmaz. Ya aldığımız olmaz. Ya çok beğendiğimiz bir şey olmaz.
Ya da demode olmuş oluyor, giyemiyorsunuz.
Evet. Ya da ha, tadını var, tadına varamıyoruz.
Bunların hepsi birleşince ciddi sorun yaratıyor. Evet.
Şimdi bu hani evet ya bir hafta kendimi bir sıkayım, bir bedende inceleyeyim. Haftaya ben bu elbisenin içine girerim abi, gömleği çıkarım deme durumumuz söz konusu. Bir beden incelebilir miyiz bir haftada?
Ee, her şeyden önce şunu söylemek istiyorum. Biz bugüne kadar zaten on beş günde bir beden inceltiyorduk.
Hı hı.
Akustik dalga tedavileriyle. Ee, bağ dokularında sıklaşma sağlayarak. Şu anda uyguladığımız tedaviler ile özellikle bel bölgesinde hem erkeklerde hem de kadınlarda bel bölgesinde, göbek çevresinde e, diğer tedavileri de kombine ederek ozon tedavisi, özellikle soğuk liftingin burada yerini vurgulamamız gerekiyor. Soğuk lifting oldukça etkili oluyor çünkü deri altındaki soğuk liftingin özelliği şu, e, yıllardır radyofrekans tedavisi yaparız.
Nedir hocam bu soğuk lifting?
İçeride e, radyofrekans ile yağlarda erime sağlayıp kolajen dokusunda yıllarla oluşmuş olan kolajenin yenisinin oluşmasını sağlayıp hem de yapışarak derinin aşağı e, içeriye doğru yapışarak sarkmayı da azaltacak şekilde incelme sağlanabiliyor. Ancak radyofrekansın e, ehil olmayan ellerde olsun ya da uygulama ile ilgili ya da vücudun hassasiyetine göre zaman zaman yanık yapma gibi riskleri ortaya çıkıyordu idi. Ancak soğuk lifting burada soğuk uygulamalarla beraber bu birleştirildiği için de deride herhangi bir şekilde yanık riskini biz ortadan kaldırmış oluyoruz. Bir diğer şey de ısıyla beraber kişinin acı ve ağrı duyma hissini de ortadan kaldırmış oluyor. Herhangi bir şekilde risksiz bir şekilde bu uygulamayı yapabiliyoruz.
Hocam genelde şeyimiz vardır ya Ayşe, e, toplum olarak doktora gitmeme gibi bir durumumuz vardır.
Değil mi?
E, hani konu komşunun e, vereceği, tavsiye edeceği ilaçla falan tedavi olmayı tercih ederiz. Bir doktor korkusu vardır. Hele iş ameliyat boyutuna gelmişse Allah'a karalar
Evet.
Eyvah.
falan bağlarız. Hani şey yani, bu uygulamaların hepsi cerrahi uygulamalar mıdır?
Burada e, bu şu ana kadar bahsettiğimiz uygulamaların hiçbirisi cerrahi uygulama değil. Biz e, bir miktar daha yağ birikimi durumunda e, lazer ile de bu yağlarda erime sağlıyoruz ki daha da e, yağ hacmini azaltmış oluyoruz.
Hı hı.
Bunların hiçbirisi cerrahi uygulama değil. E, çarşıya, pazara, alışverişe çıkıldığında uğranıp yapılıp yine günlük işlerinize devam edebileceğiniz, çalışan bayanların iş arasında gelip yaptırıp yine işine devam edebileceği uygulamalardır. Özellikle e, biz e, bel bölgesinde bir litreye kadar olan e, yağlarda da bu şekilde sistem ile ufak bir e, müdahale o bölgede rahatlıkla bu yağları da temizleyebiliyoruz ki bu tip uygulamalarda e, biz e, uzun süren korse uygulamalarını da ortadan kaldırarak e, rahatlıkla kişiyi Genel anestezi almadan da büyük bir ameliyattan da kurtararak bu sonuçları elde ediyoruz.
Peki hocam.
Peki bunları vücudun dengesine bakarak ozon tedavisi ve diğer tedavileri de ekleyerek oldukça etkili sonuçlar, bir haftada dediğimiz gibi bir bedene varan, incelmeye varan sonuçlar da alabiliyoruz.
Bir haftada bir beden süper bir olay ya var ya.
Peki çok güzel ya, süper.
Yani bir, bir hafta sonra içine giremediğin gömleğin, ceketin, pantolonun içine girmek süper bir olay.
Gidesim geldi.
Yani bu son söylediğimiz e, soğuk lifting uygulamasıyla yüzde özellikle göz çevresinde, boyun kısmında, yanaklarda soğuk lifting uygulaması çok hızlı bir şekilde yüzde e, beşer dakika yanak kısımlarına, göz çevresinde onar dakika uygulamalar ile anında değişikliği kişiler görebiliyor ki e, biliyorsunuz halkımız oldukça sabırsız, bir an önce sonuç almak istiyor.
Ay bir daha söyleyin ne olur ne olur. Ay evet bizde o var işte.
Evet, onu soracaktım.
Biz ameliyat yaptığımızda dahi daha dikiş alınmadan sonuç bekleyen hastalarımız oluyor düşündüğümüzde.
Yatma süreci, nekaat dönemi falan böyle bir şey var mı?
Çok hızlı bir şekilde sonuç veren uygulama, göz çevresinde oldukça iyi açma sağlanabiliyor. Çok çok büyük sarkmalar olmadığı sürece oldukça etkili sonuçlar alınıyor. Özellikle ciltte gevşemede, yüzde yavaş yavaş ağız kenarlarında birikimler oluşmaya başladıysa bunları rahatlıkla
Hı hı.
Ya peki bu cildin, insanın cildinin yaşı, yaşına ve şeyine göre seanslar?
toparlayabiliyoruz. Seanslar kişi genelde altı ile sekiz seans arasında uzun ömürlü olması için biz seansları öneriyoruz.
Hmm.
Daha birinci seansta sonuç almaya başlıyoruz. Ancak altı sekiz seans yapıldığında bir yıl ve daha uzun ömürlü olarak sonuç rahatlıkla elde edilebiliyor.
Yani kapıdan girdiğinde, dışarıya çıktığında milletin tanınma durumu söz konusu.
Hatta şöyle yapıyoruz, yüzün bir tarafını yapıyoruz, bir diğer
Yani böyle bir...
Aa süper.
tarafını aynada bakmasını istiyoruz. Ondan sonra devam ediyoruz. Zaten iki taraf aradaki farkı gördükten sonra kişiler direkt zaten bu konuda ikna oluyorlar.
Harika ya. Peki bir şey sorabilir miyim size? Yüzle ilgili konuşmadan önce şunu sormak istiyorum. Bir şeyi biz yanlış mı yapıyoruz? Mesela kilolu bir hanım ya da çok kilolu bir bey e, bir rejim yapmadan, bir diyet yapmadan.
Ayşe Hanım, kadın ve erkek ayrımı niye yapıyorsunuz burada? Kilolu bir bayan ve çok kilolu bir bey.
Öyle mi dedim?
Evet. Niye ağır darbeyi bize vuruyorsunuz?
Aa. Ya beynim onu ayır...
Tam göbekten dedik hani biraz sıkıntı <laughs> yaptık ama.
Be... Bilinçaltım onu e, yaklaşık beş sene önce ayırdı.
Sanır, sanırım sanırım bizim toplumumuzda hani e, göbeği Türk kası derler ya, o yüzden çok kilolu, az kilo olunca göbek yakışıyor gibi görünüyor bazı yerlerde ama yakışmıyor.
O gün bugün ayrık.
Yeni giysilerle özellikle oldukça
Vallahi gö gö
Çok çirkin oluyorlar.
sıkıntılı oluyor.
göbeğin kendisine yakıştığını söyleyen arkadaşlara hemen tavsiyem. Bir slim fit gömlek giyip bir aynada bir baksınlar, bak
Aynen öyle.
Ay çok kötü oluyorlar.
durum ne oluyor yani.
Kesinlikle insan de, demoralize oluyor.
Hakikaten ciddi söylüyorum, fena yani bu aralar takılmış bir durumdayım. Benim de acilen göbekten kurtulmam lazım ki var var göbek var.
Aa, sende ne var?
Fena vaziyette kurtulmam lazım bu aralar.
Ho- ho- hoca
Ee, hocam bu,
Çok hızlı bir şey.
hocamın hocamın kapısını çalma durumuna geldim yani.
hocam burada. Şunu sormak istiyordum.
<laughs>
Mesela e, diyet çok kilolu bir, valla ya isteyerek söylemedim ama dediğim gibi beyin onu ayırmış, beş sene evvel ayırmış, sonra anlatırım.
Şaka söylüyorum canım.
<laughs> e, mesela ben kiloluyum ve size geliyorum. Ama aslında yapmam gereken bir diyete girip de fazla kilolarımı verip ondan sonra size gelmek mi, yoksa diyetle beraber mi?
Şimdi şöyle, bu konuda e, çok güzel bir soru. Ben her şeyden önce bunun için teşekkür etmek istiyorum. E, kişiler doğal olarak insan kendini her zaman iyi görür.
Hı hı.
Ve kendinde herhangi bir hastalık olduğunu veya bir problem olduğunu düşünmez. Burada diyet yapılmadan önce kişinin bir hastalığı var mı yok mu bunların bilinmesi gerekiyor.
Değil mi?
Eğer herhangi bir hastalık var ise diyetin sonuç verme olasılığı oldukça düşüyor. Bu yüzden kişi önce bir e, muayenesi yapılıp sağlık problemi varsa bunları regüle edip düzenlenip ondan sonra ona göre uygun diyet verilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bir diğer nokta da diyetin fayda edebilmesi için. Örnek verecek olursak bayanları da konuşalım ki en çok sıkıntı genelde e, halkımızda armut tipi dediğimiz bir vücut tipi oluyor bayanlarda. Yani üst taraf ince, alt taraf geniş oluyor. Alt taraftaki bu genişliğin nedeni bağ dokuları gevşemiş, e, hücreler arası boşluğa yağ dokuları yayılmış ve beraberinde bunlar damarlara da bası yaptığı için hani kılcal damar varisleri atmış, şey dola, ödem olmuş, selülit olmuş ve vücutta dolaşım bozulmuş demek özetle.
Hı hı.
Bu dolaşımı da sağlayabilmek için diyeti mutlaka dolaşımı sağlayacak bu tedavileri ekleyerek devam edebiliriz. Bir manyetik alan tedavisi eklememiz gerekiyor. Beraberinde akustik dalga tedavisi ve soğuk lifting mutlaka eklememiz gerekiyor. Soğuk lifting niye mutlaka? E, bu yağ dokularının etrafı, e, bütün bağ dokuları zarar görmüş alanlara dağıldığı için yağ dokuları ne kadar çabuk eritebilirsek beraberinde dolaşım da o oranda hızlanır.
Hızlanır değil mi?
Toksik maddeler gider. Yağ yıkımından elde edilen yağ asitleri ve diğer maddeler de o oranda hızlı dağılır. Sadece diyete bıraktığınızda elde edilen şu, bağ dokularının harap olmuş haliyle vücut direkt sarkmayla ve son derece e, ameliyattan başka kurtuluş kalmayan bir sonuçla. E,
Film şöyle iner. Ben de her kadında bulunan şu oyukluk yoktur.
onları rahatlıkla elde edebiliyoruz bu işlemlerle.
Tam ben değil mi? Evet, yani işte ben mesela mucize bir şey bu benim için. Çünkü bu benim kilomla ilgili bir durum değil. Ben artık elli yedinin altına inersem.
Bunun bir avantajı da şimdi normal yöntemle olsun, ultrasonik yöntemle olsun ya da vibrasyonlu titreşimli sistemle olsun liposuction yaptığımızda o bölge yine böyle gevşek ve bol kalıyor.
Hı hı.
Ancak lazer liposuction'da ise onda biz aynı biraz önceki sıklaştırma yöntemlerimizi uygula beraberinde etkisi olduğu için o bölgede gevşeme veya sarkma çok çok daha az oluyor.
Top, evet.
Bu konuda oldukça etkili oluyor. Biraz önceki söylediğiniz gibi durumlarda, hani sizin anlattığınız gibi durumlarda da gevşeme e, riski neredeyse yok denecek kadar az.
Hı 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 hı. Süper. Peki bir de
Hocam bu e, gençler arasında özellikle son yıllarda fena bir tutku haline geldi. Dövme yaptırmak, işte e, Sırtta, omuzda, yanakta, boyunda, kolda falan.
Evet.
Sonra da şeye başladılar. Bir pişmanlık mevzusu başladı.
Sildirmeye değil mi?
İşte sileceğim, sildireceğim. Ee, gene dedim ya, halk arasında böyle bir şey, e, efsaneler dolaşır. Aman he, yaptırma mahvolursun, pa- paramparça olur falan. Bir de her yaz sonrasında vücudumuzda oluşan lekeler.
Evet.
Ee, şimdi lazer artık hayatımızın her bölümüne girdi.
Her bölümüne girdi, evet.
Mesela ben e, iki defa göz ameliyatı oldum lazerle. Bir keresinde on dört on beş sene hiç gözlük kullanmadım.
Oh.
Muhteşem güzel bir rahatlık. Şimdi uzakla ilgili sıkıntım var. Yine ufak bir operasyon geçirdim. Ama çok rahatım. Gözlüğü arada bir hani aksesuar amaçlı kullanıyorum ya da çok gözüm yorulduğunda ileriyi uzağa görebilmek amaçlı.
Dinlen.
Lazerle lekelerden kurtulmak ve bu dövmeleri sildirmek mümkün mü?
Tabii ki. Şimdi lazer denince e, halkımızın gözünde tek bir cihaz canlanıyor. İşte lazer, lazer filmlerden, bilim kurgu filmlerinde de hep aynı bir tek cihaz her işe yarayacakmış gibi geliyor.
Yani o Yıldızlar Savaşı'ndaki fiş diye çıkan
Aynen.
Değil mi lazer?
kılıçlardan bahsetmiyoruz lazer
Değil.
<laughs>
deyince.
Ama e, burada özellikle vurgulamak gereken şu: leke lazeri ayrı bir teknolojidir. E, onun dışında çatlakları, yara izlerini, sivilce izlerini temizlemek için kullandığımız, tedavi etmek için kullandığımız lazer ayrı bir lazer. Epilasyonda kullanılan ayrı bir lazer.
Ayrı.
Baktığınızda bir lazer, herhangi bir lazer teknolojisi, bunların her birinde değişik oranlarda etkisi olsa da her birinin profesyonel olduğu konu tek bir konudur. Bugüne kadar benim kendi tecrübelerimde bu cihazların hemen hemen hepsini biz denedik, kullandık, kullanmaya da devam ediyoruz.
Hı hı.
Yanık izlerini dahi lazerle oldukça etkili olarak sonuç alıyoruz.
Yanık izlerini bile.
Kesinlikle şu anda tedavi ettiğim, sanırım televizyonda şu anda izliyordur. Buradan Yıldız'a da ve ailesine de ben selam gönderiyorum. Göz kapakları kapanmayan, ağzı kapanmayan hastaları biz önceden yaklaşık on yıl e, ben üniversitede öğretim üyeliğim döneminde yanık hastası ameliyatları yaptık.
Of.
Bunların e, greftlerle açıp kapatmamız veya fleplerle düzeltmemiz gereken yerlerde de yine lazerle bunlara gerek kalmadan oldukça etkili sonuçlar alıyoruz şu anda. Özellikle bacakta veya kolda çok e, ağır olmayan yanık izlerinde oldukça etkili ve kişiyi memnun edecek kozmetik sonuçları yakalayabiliyoruz.
Bu dövmelerin silinmesi iş hocam.
Harika bir şey.
Dövmelerin içinde kullandığımız lazer tamamıyla farklı.
Hı hı.
Uzun yıllardır bununla ilgili birçok teknoloji geliştirildi. Ancak Ruby lazer ve Q-switch N D Y A G lazer dediğimiz lazerleri kullanarak değişik renklerdeki dövmeleri de silebiliyoruz. Renklerin her biri değişik maddelerle e, vücutta oluşturulduğundan dolayı da dövme silme en zorudur. Bundan dolayı da her birinin seansı farklı oluyor, uygulama farklı oluyor. O dövme silmelerde yaptığımız lazer uygulamalarıyla vücutta, ciltte herhangi bir iz bırakmadan, ki günümüze kadar Dövme silme genelde peeling'e benzer mekanik
Hı hı.
Hmm.
dermabrazyon uygulamalarıyla kesinlikle çok e, kişi için istenmeyen izler bırakıyor.
Kötü de bir leke gibi bir şey kalıyor. Pislik gibi yani şey pis gibi.
Maddi durum uygun olmayanlar da o bölgeyi yakarak veya bir şekilde dövmeyi ortadan kaldırma yoluna bile giden hastalarla karşılaştık. Bu nedenle dövme şu anda söylediğimiz sistemlerle oldukça etkili olarak ortadan kaldırılabiliyor. Tabii ki seans seans, lazer uygulamalarının hepsi seans seanstır. Bunu özellikle vurgulamak gerekiyor. Kişi de günlük hayatından engellemeden çok çok büyük dövmeleri de silebiliyoruz. Şu anda yine e, Mehtap Hanım'a da buradan selam gönderiyorum. Popstar yarışmasında birinci olmuştum e, sanatçı Mehtap Hanım.
Hı hı.
Onun da dövmesi var kocaman. Şu anda siliyoruz. Oldukça da etkili sonuçlar alıyoruz.
O zaman
E, teknoloji olarak evet çok geniş ama kullanan da çok önemli değil mi bu
çok önemli değil mi?
Kesinlikle tecrübe çok önemli.
alet edevatı? Yani tecrübe çok önemli. Hani e, yayına girmeden önce şeyi konuştuk. Bir, bir haftadan beri bu e, radyo dalgalarından dolayı yandım diye bir feryadı figan yapan bir hanımefendi var.
Evet.
E, derdini anlatmaya çalışan.
Hı hı.
Bunu kullanan, bu makineyle bu tedaviyi uygulayanlar makine kadar önemli.
Ben de yıllardır e, ekranlardan her zaman izleyicilere, hastalarımıza uyardığım en önemli nokta şu. Mutlaka uygulamalarınızı doktor kontrolünde yaptırın ve doktorunuzun uzmanlık alanını bu konuda olmasını
Doğru belirleyin.
Çok önemli.
dikkat edin diye. Sonuç olarak bizler bağırsakla ilgili örnek olarak söylemek gerekirse, bağırsakla ilgili bir konuda ben bir tedavi veremem. Bunu mutlaka bir genel cerraha gitmeleri gerekiyor.
Değil mi?
Bu konuda e, uzmanlık dalı genel cerrahidir. Diğer bu gibi işlerde de bir plastik cerrah, bir estetik plastik cerraha gitmeleri gerekir. Benzeri şekilde beyinle ilgili bir hastalık varsa mutlaka nörolog ya da bir nöroşirurjiye gitme, gitmeleri gerekir.
Bir beyin cerrahı. Doğru. Hocam süremiz azalıyor. Bir şey söylemek istiyorum. Bu özellikle e, hanımların evet kaş ve göz kaldırma durumları var ya.
Bir de
Evet.
E, dudaklarla ilgili, göz diyorum pardon çok özür dilerim doğru, dudak ve kaşlarla ilgili.
dudak.
Bu dudak kaldırma işlemi nasıl yapılıyor?
Hayır bana bakınca gö-
Dudakta özellikle otuz beş kırk yaşından sonra e, üst dudakta bazı bayanlarda vücuttaki elastikiyet kaybıyla beraber üst dudak genişliyor. Bunu e, bizim düzeltebiliriz. Dolgu yaptığınızda da oldukça çirkin ve iri dudaklar ortaya çıkıyor. Bunu hemen burun kenarından biz e, ufak bir cerrahi işlemle yaklaşık yirmi yirmi beş dakikalık bir işlemle rahatlıkla dudağı kaldırabiliyoruz.
<laughs> yani iç dudaktan faydalanıyorsunuz açıkça değil mi?
Yok, dış tarafta hemen burnun kenarına, açık burun ameliyatını biliyorsunuz. O aşağıda bir iz olur.
Ha yani iç dudaktan yani kaldırdığınız zaman dudağımız, kendi dudağımızdan faydalanmış oluyoruz.
Kaldırdığımızda zaten olan dudak gençlik döneminde olan dudak normal yerine geliyor.
Ha onu demek istedim.
Niye? Deri sarktığı için aşağı doğru deri kapatıyor ve kapattığı için de dudak şu şekilde bir görüntü alıyor. Bunu kaldırmak için yine aynı şekilde rahatlıkla işlem yapılarak e,
Harika. Hocam çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Ee, inşallah yine tekrar sizle beraber olacağız.
Bugün, bugün çok önemli şeyler aktardık.
Ee, çok hakikaten çünkü bir de bir doktorun ağzından her şey çok farklı.
Hem de evet. Efendim estetik ve plastik cerrah uzmanı Doçent Doktor İbrahim Aşkar Beyefendi bugün estetik cerrahi ve lazer
E,